Milas Bodrum Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nin inşaatında çalışan işçiler arasında çıkan kavgada biri ağır 18 kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Milas Bodrum Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nin yenileme inşaatında çalışan iki grup arasında işçi lojmanında çalınan müziğin sesinin yüksek olmasından dolayı kavga çıktı. Demir, taş, sopa ve bıçakların kullanıldığı kavgada işçilerden Orhan Kızılduş bıçakla yaralandı. Hayati tehlikesi süren Kızılduş, Özel İzan Hastanesi yoğun bakım servisinde tedavi altına alındı. Kavgada çeşitli yerlerinden yaralanan Bektaş Arslan, Durdu Coşkun, Orhan Arslan, Mehmet Çengel, İlyas Arslan, Aykut Arslan ve Baki Özdemir 75. Yıl Milas Devlet Hastanesi'nde, Babil Kızılduş, Mehmet Üzümlü, Sopi Bozkurt, Ramazan Türk, Süphan Kızılduş, Abdurrahman Topdemir, Aziz Kızılduş, Seyfullah Kızılduş, Yavuz Çoptu ve Şahin Muaç Özel İzan Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Nedir acaba? Neden kavga çıktı kavga?
Çocuklara çökmüşler, bilmiyorum ya işte.
Vallahi bilmiyoruz abi ya.
Nasıl oldu acaba?
Nasıl oldu? Bir anda geldiler çöktüler.
Kaç kişiydiler?
Bilmiyorum, 50'nin üstündeler. 50-60 kişi varlar.
Milas Kaymakamı Bahattin Atçı bu sabah saatlerinde havalimanına gelerek incelemelerde bulundu. Olayın üzüntü verici olduğunu belirten Atçı, durumu ağır olan işçimizin dışında 5 işçinin daha tedavisi sürüyor. Olayda hafif yaralanan işçilerse taburcu edildi. Güvenlik güçlerimiz şu an itibariyle 22 kişiyi gözaltına aldı. Şahıslar ifade işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilecek. Kavga sonrasında Milas Bodrum Havalimanı'nda güvenlik tedbirleri de artırıldı. Olayın yaşandığı bölgeye takviye olarak jandarma ve polis ekipleri gönderildi, dedi. Bu arada Milas Bodrum Havalimanı'nda polis ekiplerinin geniş güvenlik önlemleri aldıkları gözlenirken olay yerinden gazetecilerin görüntü almasına izin verilmedi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.